Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, geldik şimdi yaş problemlerinin ÖSYM tarzı sorularına. Bir tık yukarı çıkıyoruz seviye olarak ama çok zor sorular da yok. İşin mantıklarını kavruyoruz. Çat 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 bitiriyoruz. Hadi birinci sorudan başlayalım. Tuncay ve Zehra'nın yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Tamam, bir Tuncay'ımız var. Bir de Zehra'mız var. Tuncay X yaşındayken diyor. Bu X yaşındayken Zehra on dört yaşındaymış, tamam. Bugünkü yaşları diyor. Şimdi bak, bugünkü yaşa gelirken A yaş bu büyüsün. A yaş bu büyüsün. Yani bunun yaşı nedir? X artı A. Bunun yaşı nedir? on dört artı A. Bugünkü yaşları toplamları, o zaman bunları topluyorum. Neye eşitmiş? üç x eksi ona eşitmiş. Şimdi buradan A'yı bir bulalım. Topladım. Buradan ne geldi bakın. E, şu taraftan iki A artı x artı on dört eşitmiş üç x eksi ona. Atıyorum karşıya. iki A eşittir. X karşıya geçirdik iki x. Artı on dört eksi on dört olarak geçti. Eksi yirmi dört yaptı. Bakın ikiye bölünüyor. A dediğimiz nedir o zaman? X eksi on iki. Tamam. O zaman şimdi şuradaki A yerlerine x eksi on iki yazıyorum. Buradaki A yerine de x eksi on iki yazıyorum. Yani bugünkü yaşlarını buldum. Bugün demek ki Tuncay'ımız x eksi on iki yaşında. Zehra'mız, Zehra'mız da e, x şunlar götürdü. X artı iki yaşında. Tamam. Zehra Tuncay'ın bugünkü yaşına geldiğinde diyor. Zehra Tuncay'ın bugünkü yaşına geldiğinde şurası iki x eksi on ikiymiş. Tamam. Nereye getiriyorum burayı? iki x eksi on ikiye getiriyorum. Bu kaç yaşında oluyormuş? iki x. O zaman ne demiştik arkadaşlar? Bunların arasındaki farklar birbirlerine ne olacak? Eşit. Bakın bunların arasındaki fark ne kadar? Çıkardığım zaman iki x eksiyi dağıtıyorum. Eksi iki x artı on iki. on iki olduğu görünüyor zaten. Bunların arasındaki farka eşit olacak. iki x eksi on iki. Burayı da eksiyle çarpıyorum. Eksi x eksi iki. Bitti şimdi buradan. on iki eşittir. iki x'in bir x'i gitti. Burası x yaptı. Buradan da eksi ne geldi? Ee, on dört geldi. Karşıya attım. X eşittir yirmi altı oldu. Bakalım ne soruyor? Zehra'nın bugünkü yaşı. Bugünkü yaşı şurası x artı iki idi bunun. yirmi altı iki topladık yirmi sekiz. Cevabımız Denizli oldu. Tamam mı? Sadece söylenenleri yaptık. Aradan kaç yıl geçmiş onun planlamasını yaptık ve işi bitirdik. Hadi bakalım şimdi ikinci sorumuz.
Anne, baba ve çocuklardan oluşan bir ailenin yaşlarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Şimdi anne baba var. Anne baba. Çocuklar var. Kaç çocuk olduğunu bilmiyorum. Sayısını bilmiyorum. Anne ile babanın bugünkü yaşları toplamı çocukların bugünkü yaşları toplamından on beş fazla. Tamam. Yani bunların yaşları toplamı x ise anne ile babanın yaşları toplamı x artı on beşmiş. Tamam. beş yıl sonra diyor. Bakın şu aşağıda bir bilgi verilmiş. Ona bir bakalım. Yaşları birbirinden farklı tam sayılar olan bu kardeşlerin bugünkü yaşları toplamı doksan. O zaman şu x'i unutalım. O zaman demek ki burası doksan sa on beş fazlasıymış bugün. Neymiş arkadaşlar? yüz beşmiş. İşim bitiyor artık. Tamam mı? beş yıl sonra anne ile babanın yaşı. Şimdi beş yıl sonra anne de beş büyüyecek. Baba da beş büyüyecek. Yani yaşları toplamı yüz on beş olacak. beş yıl sonra çocuklar, kaç çocuk var? A tane çocuk olsun. Her biri beş yaş büyüyecekse bunların toplamları doksan artı beş A kadar olur. Ne oluyormuş? Eşit oluyormuş. Attım burayı karşıya. yirmi beş eşittir beş A yaptı. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde A eşittir beş. beş burada nedir arkadaşlar? Çocukların sayıları. Şimdi ne sorduğuna bak bize. En küçük çocuk kardeş en çok kaç yaşında? Yaşları birbirinden farklıydı bunların. Yaşları toplamları doksan bakın. O zaman ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş tane kardeşin yaşları toplamı doksan. En küçüğünün en çok olmasını istiyorsa yakın gibi düşüneceğim. Hemen şuradaki doksanı yaşları eşit olsaydı beşe bölüyorum, hepsi on sekiz olurdu değil mi? Yaşları eşit olsaydı hepsinin yaşı on sekiz oldu. Şimdi ayarlama yapacağım. O zaman bu on sekizde kalsın. Bir büyük bundan on dokuz olur. Bunu ayarlayabilmek için bunu bir düşürdüm on yedi. Bir büyüğü yirmi oldu. En küçüğü de neye eşit oldu? on altı. Ardışık sayıları sağa sola attık. En küçüğü en çok on altı yaşındaymış. Cevap Ceyhan. Tamam mı? Normal standart denklem kalıbında soruyu çözüyoruz. Ondan sonra temel bir yorum var. Oradaki yorumu yapman gerekiyor. Evet, şimdi üçüncü sorumuz. İnce yorumlar var. Zor dil ama okuduğunu iyi anlaman gereken bir soru. yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş altı, seksen, seksen dört yıllarında doğan işte beş kişi vermiş burada. E, kardeşlerin yaşlarıyla ilgili şunlar bilinmektedir diyor. Şimdi bir kere hemen şu yorumu yapalım. En küçük X yaşında. Bakın seksen, seksen dört, dört büyük birisi. X artı dört. Birisi bundan dört büyük. X artı sekiz. yetmiş üçte doğan yetmiş altı doğandan kaç büyük? üç büyük. X artı on bir. Sonra da ne var arkadaşlar? Ee, o da ondan üç yaş büyük. Oradaki de nedir? iki yaş büyük pardon. X artı nedir? on üç yaşındadır diyoruz. Aradaki farklara baktık. dört yaş büyük. Bu bundan kaç yaş büyük arkadaşlar? dört yaş büyük. Bu bundan üç yaş büyük. Hepsini ayarladık. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıralayalım şunları. X var.
X artı dört var. X artı sekiz var. X artı on bir var ve X artı on üç var. Hadi bilgilerimize bakalım şimdi. Şimdi diyor ki Banu en yaşlı veya en genç ben değilim diyor. Yani bunlardan biri Banu. Banu bunlardan biri. Tamam. Aslı diyor ki dört yıl önce doğsaydım Çağdaş'la aynı yaşta olurdum. Yani demek ki buradaki Çağdaş Aslı'dan kaç yaş büyük? dört yaş büyük. Aslı dört yaş önce doğsaydı dört yaş daha büyük olurdu. O zaman diyor ki Çağdaş'la aynı yaşta olurum. Demek ki Çağdaş büyük. Şimdi aralarındaki yaş farkı dört olana bakalım. Şurası da dört. Şurası dört. Yani ilk durumum Çağdaş. Çağdaş bu. Aslı bu olabilir. Tamam mı? İkinci durumum Çağdaş bu. Aslı bu olabilir. Tamam. Şimdi yorumlarımı yaptım. Şimdi Demir de demiş ki benden sonra Erhan doğdu. Yani Demir'den hemen sonraki gelenin kim olması lazım? Erhan olması lazım. Şimdi Demir mi büyük? Erhan mı büyük? Şimdi Erhan daha geç doğduğu için Demir Erhan'dan ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak. Şimdi bir kere ilk duruma bakalım. Demir'le Erhan'ın ardışık gelmesi lazım. O zaman burası Demir. Burası ne olur? Erhan olur. Buraya da Banu kalır. Tamam mı? Şimdi Demir'le Erhan ardışık olduğuna göre, tamam mı? Demir'le Erhan ardışık olduğuna göre Demir'in daha büyük olması gerekiyor. Şurada yanlış yazdım. Heh. O zaman burada burası Demir, burası Erhan olsa bakın buraya Banu kalıyor. Banu en büyük ve en küçük ben değilim demişti. Sıralamamız bu. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? Bakın bizden ne istiyor? Çağdaş doğduğunda yıl Demir kaç yaşındadır? Yani Çağdaş'la Demir arasındaki yaş farkını istiyor. Biri x artı on üç, biri x artı dokuz. Aralarında işte x artı dört, aralarında dokuz yıl fark var. Cevabımız Edirne. Bakın soruda sadece yaşları belirledik. Söylenen, sözel söylenen kelimelere göre de sıralamalarını yaptık. Evet, şimdi dördüncü sorumuz. Dikkat et, güzel bir soru. Aşağıdaki tabloda Aytaç, Zeynep, Kübra'nın farklı zamanlarındaki yaşları vermiş. Tamam. Aytaç'ın iki bin on iki yılındaki yaşı. Aytaç'ın iki bin on sekizde A ise iki bin on ikide A eksi altıdır. A eksi altı eşitmiş Kübra'nın iki bin dört. iki bin dörde gitmek için iki bin on sekizden iki bin dörde on dört yıl geri gidiyorum. B eksi on dört oluyor. B eksi on dördün dört fazlasına. Tamam. Şimdi o zaman bu denkleme bir bakalım. Şu sayıları bu tarafa alalım. Ne yapıyor burası? Eksi on karşıya aldım. A artı dört eşittir B. İlk denklemimi buldum. Bu tamam. İkinciyi okuyorum şimdi. Kübra'nın iki bin on ikideki yaşı. Kübra'nın iki bin on ikideki yaşına gelebilmek için altı yıl geri gitmem lazım.
B eksi altı. Böyle kalemi değiştirdim. B eksi altı oldu burası. Eşitmiş. Zeynep'in iki bin on sekiz yılındaki yaşından iki bin on sekize gelebilmek için bunu on dört yaş büyütüyorum. A artı iki bölü iki artı on dört. sekiz eksiymiş. Eksi sekiz. Buradan da bir denklem çıkıyor. Şimdi B gördüğüm yere ne yazabilirim burada? A artı dört yazalım. A artı dört yazdım. Yanında eksi altı var. Burası A eksi iki yaptı. Eşittir. A artı iki bölü iki. Burası da artı altı yaptı. Tamam, hadi işi bitirelim şimdi. Şimdi A'ları bir tarafa, sayıları bir tarafa alıyorum. A eksi A artı iki bölü iki eşittir sekiz oldu. Payda eşit dedim iki A. iki A'nın bir A'sı gitti A. Bu eksiği dağıtıyorum tabii. Eksi iki. İçler dışlar yaptım eşittir on altı. A dediğimiz on sekiz oldu. Tamam. O zaman A yerine on sekiz yazarsam B'miz de yirmi iki. Demek ki bu on sekiz yaşındaymış. Bu yirmi iki yaşındaymış. Şimdi bunun da buradaki yaşına bak şimdi on sekizi yerine yazdım. on sekiz, yirmi, ikiye böldüm on. on çat on dört yıl ileride, burada yirmi dört. Yalnız bize iki bin on sekizdeki yaşlarını sormuyor. iki bin yirmidekileri soruyor. Bu yirmi olur. Bu yirmi altı olur. Bu da yirmi dört olur. Topladığımız zaman ne geliyor? kırk, şey otuz, elli, yetmiş cevabımız Edirne. Tamam mı? Yani oradaki yaşları arasındaki bağıntılardan geçişler yaptık. Zor bir soru değildi. Evet, şimdi beşinci sorumuz. Güzel bir soru. Dikkat et. Aşağıda iki bin on yılında evlenen bir çiftin kurduğu bir ailenin yaşlarının ortalamasının yıllara göre değişimi göstermiş. iki bin onda evlendiklerinde yaşları ortalamaları yirmi beşmiş. Şimdi o zaman birinin yaşına A diyelim, birinin yaşına B diyelim. iki bin on yılında yaşları ortalaması yirmi beş ise A artı B toplamımız, A artı B toplamımız iki bin on yılında nedir? ellidir. Tamam. Şimdi iki bin on sekiz yılına gidiyoruz. Burada yaşları toplamları elli. iki bin on sekize giderken sekiz, sekizer yaş büyüyecekleri için bunların yaşları toplamları ne olacak? altmış altı. Tam bu arada bir de çocuk doğmuş. Hangi çocuk doğuyor önce? Büyük çocuk önce bir doğuyor. İşte büyük çocuk iki bin on sekiz yılındaki yaşına biz B ile şeyle X ile gösterelim. altmış altı bunların toplamıydı. X yaşında da o var. üçe bölmüşüz. Yaşlarının ortalaması şimdi yirmi üç olmuş. İçler dışlar yaptım. altmış altı artı X eşittir altmış dokuz yaptı. Demek ki o büyük çocuğumuz iki bin on sekiz yılında kaç yaşında? üç yaşında. Tamam. Şimdi burada bunların yaşları neydi? altmış altı idi. üç de onlar var, altmış dokuz. Kimlerin yaşları? Anne, baba ve büyük çocuğun yaşları toplamları altmış dokuz. Şimdi iki bin yirmi dört yılına gidiyorum.
iki bin yirmi dört yılına gittiği zaman kaç yıl geçiyor? altı. altı bu büyüyecek, altı bu büyüyecek, altı, altı, on iki, on sekiz. altmış dokuzun üstüne on sekizi ekliyorum. yetmiş dokuz, seksen yedi. Toplamları seksen yedi yaptı. Sonra burada bir de küçük çocuğun yaşı var. Ona da Y diyelim. Toplam kaç kişi oldular şimdi? dört kişi oldular. O zaman da yaşları ortalaması yirmi iki olmuş. İçler dışlar yaptım. seksen yedi artı Y eşittir seksen sekiz yaptı. Attım karşıya, Y eşittir bir. Demek ki o küçük çocuk iki bin yirmi dört yılında bir yaşındaymış. Demek ki kaç yılında doğmuş bir yaşında olduğuna göre iki bin yirmi üç yılında doğmuştur. Sorumuzun cevabı Adana. Tamam mı? Mantığını anladın değil mi? Evet, şimdi altıncı sorumuz. <laughs> Babaannemle benim sorum. Selviye babaannem. Ee, bir dua edelim babaanneme. Edelim. Allah rahmet eylesin. Çok severdik babaannemizi. Ee, mekanı cennet olsun diyelim. Siz de bir dua edin hadi bizim için. Hadi bakalım şimdi altıncı sorumuz. yetmiş yaşında olan Selviye nine. Şimdi bir kere Selviye nine, bir de Selim'in annesi var, bir de Selim var. Sorudaki bağıntı bunlar arasında geçiyor. Bakalım ne diyor? Bir kere Selviye nine yetmiş yaşındaymış. Olan nine ile Selim arasında şu konuşma geçmiş. Demiş ki sen annen yirmi iki yaşındayken doğdun diyor. Yani annesi yirmi iki yaşındayken Selim sıfır yaşındaymış. Geçmişe gittik. Tamam mı? Annesi X, Selim de Y yaşında olsun. O zaman ne yapıyorum? Şu aradaki fark, şu aradaki farka eşit olacak. Yani X eksi yirmi iki eşittir Y. İlk bağıntımı buldum. Devam ediyor şimdi, diyor ki ben senin iki yıl sonraki yaşındayken diyor. iki yıl sonraki yaşı Y artı iki. Yani Selviye'nin de demiş ki ben senin iki yıl önceki yaşındayken annen doğmuştu. Yani o zaman annen sıfır yaşındaydı diyor. O zaman şu farkla şu fark da birbirlerine eşit olmalı. Hadi onlara eşit diyelim şimdi. yetmişten şunu çıkaracağım. Eksiyle çarpıyorum. Eksi y eksi iki eşittir x eksi sıfır x. Bitti. Şimdi bakın şunu karşıya atarsam x dediğimiz neye eşitmiş? Y artı yirmi ikiye eşitmiş. O zaman şunun yerine y artı yirmi iki yazıyorum. Şurada altmış sekiz kaldı. altmış sekiz eksi y eşittir y artı yirmi iki yaptı. Tamam mı? Aldım onu o tarafa. Ne yaptık? kırk sekiz kırk altı mı yaptı? kırk altı eşittir iki y yaptı. Her iki tarafı, her iki tarafı ikiye böldüğümde y dediğimiz kaçmış? yirmi üçmüş. Tamam mı? Y dediğimiz yirmi üç. Çıkardık kırk sekiz, iki daha çıkardık kırk altı. Y'miz ne yaptı? yirmi üç.
Sorunun ne istediğine bakalım şimdi. Ne diyor? Bu konuşmanın geçtiği tarihte Selim ile annesinin yaşları toplamlarını, yani x artı y toplamını istiyor bizden. X artı y. Şimdi y'nin yirmi üç olduğunu biliyorduk. Şimdi y yirmi üç, y yirmi üç ise annesi x yaşındaydı. Topladım bunları. Annesi de kırk beş yaşında oldu. kırk beş ile yirmi üçü topladığım zaman altmış sekiz yaptı. Cevap Ceyhan. Tamam mı? Anladık değil mi? Hadi bakalım. Şimdi geldik yedi. Ali, Suna ve Beyza arasında yaşları ile ilgili aşağıdaki konuşma geçmiştir. Tamam, Ali'miz var. Suna'mız var. Bir de Beyza'mız var. Beyza diyor ki ben doğduğumda Ali'nin doğmasına dört yıl vardı. Yani Beyza sıfır yaşındayken Ali daha doğmamış. dört yıl varmış, eksi dört yaşında. Mümkün değil ama denklem olarak doğru. Suna diyor ki üç yıl sonra Ali ve Beyza'nın yaşları toplamı yaşları farkının mutlak değerinin sekiz katı olacaktır diyor. Bir kere bak bugün Ali x yaşındaysa, Ali x yaşındaysa Beyza x artı dört yaşındadır. Şimdi Suna diyor ki üç yıl sonra diyor. üç yıl sonra bu kaç yaşında olur? X artı üç. Bu kaç yaşında olur? X artı yedi. üç yıl sonra Ali ile Beyza'nın yaşları toplamı topladım. iki x artı on yaptı. Yaşları farkının mutlak değerinin, yaşları farkı dört zaten. Bakın dört yaş büyüktü. Mutlak değerinin sekiz katı olacakmış. Bitti. otuz iki attım karşıya. iki x eşittir yirmi iki. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x eşittir on bir. Burası tamam. on biri bulduk. Yani bu on bir yaşındaymış. Bu on beş yaşındaymış. Ali demiş ki dört yıl önce Suna ve Beyza'nın yaşları toplamı, dört yıl önceye gidiyorum. Bu on beş yaşındaydı. Bu on bire gidiyor. Bu y yaşında olsun. Bu y eksi dörde gitsin. dört yıl önce bu da yediye gitti. dört yıl önce Suna ve Beyza'nın yaşları toplamı, ikisinin yaşları toplamı ne yapıyor? E, y artı yedi yapıyor. Toplamı benim o zamanki yaşımın iki katıydı. Hop, yedi ise bunun iki katı olan on dört eşit attım. Y eşittir ne oldu? yedi oldu. Tamam. Bu üç arkadaşım bugünkü yaşları toplamı nedir diyor. Şimdi x'imiz on birdi. Y'nin yedi olduğunu bulduk. X'imiz bunda on beş olduğunu bulmuştuk. on beş, yedi daha yirmi iki. Ee, on bir daha otuz üç yaptı. Ortalamayı soruyor. üç kişi oldukları üçe böldüm. Sorumuzun cevabı on bir Bursa. Tamam mı? Bakın sadece sorudaki verilen bilgiler güzel bir şekilde denklemliyoruz. Bunun haricinde yaptığımız başka bir şey yok. Evet, şimdi sekizinci sorumuz güzel bir soru. Basamak analizi de var içinde küçük. Hadi bakalım. Aşağıda dört basamaklı A B C'de dört basamaklı bir sayıymış. Aşağıda Nermin, Kerim ve Ceren'in Doğum tarihleri ve Z yılındaki yaşları verilmiş. Şimdi bak, bu doksanda, bu iki bin on üçte doğmuş. Hangisi büyük? doksanda doğan daha büyük. O zaman Z yaşın yılındaki yaş x kare y kareden büyük. Bir de ne kadar büyük bir bundan bakarsanız on üç büyük. Yani o zaman bunların farkı x kare eksi y kare farkı neye eşit olmalı? on üçe. Çünkü x daha büyüktü. Bak iki kare farkı yaptım. X eksi y çarpı x artı y eşittir on üç. on üç neyle neyin çarpımı? bir ile on üçün. O zaman burası bir. Burası nedir? on üçtür. Hadi bitirelim şimdi. X artı y eşittir on üç. X eksi y eşittir bir. Alt alta topluyorum. iki x eşittir on dört oluyor. Her iki tarafı yediye ikiye böldüğüm zaman x dediğimiz neye eşit? yedi. X yedi ise toplamların on üç olabilmesi için y'nin kaç olması gerekiyor? altı olması gerekiyor. Tamam. Şimdi o zaman bizden ne istiyor? A, B, C, D'yi istiyor. Bak x eşittir yedi ise burası kaçtır? kırk dokuzdur. Y eşittir altı ise burası kaçtır? otuz altıdır. Şimdi Z yılı nedir o zaman ona bir bakalım. Şimdi bu kırk dokuz yaşındaysa, kırk dokuz yaşındaysa Z yılı dediğimiz e, Z eksi bin dokuz yüz doksan dediğimiz kırk dokuza eşit olacak veya öbüründen de yapabilirsin. Attım. Z yılı neye eşittir o zaman arkadaşlar? E, iki bin, iki bin otuz dokuz yılı. Şimdi bak o zaman iki bin otuz dokuz yılında bu kaç yaşındaymış? otuz yaşındaymış. Bak şu Ceren otuz yaşındaymış. O zaman iki bin otuz dokuz yılında otuz yaşında olabilmesi için bunun hangi yılda doğmuş olması lazım? iki bin dokuzda doğmuş olması lazım. İşte A, B, C, D'nin toplamını istiyor bizden. B ve C sıfır oldu zaten, topladım. on bir cevabımız Bursa. Tamam mı? Bakın temel kavramlarla birleştirilmiş bir yaş problemi sorusu. Gerçekten on numara bir soru. Hadi dokuz. bin dokuz yüz altmış ile bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında doğan ve yaşları birbirinden farklı tam sayılar olan üç arkadaşın, bak bu yıllar arasında doğmuşlar, üç tane arkadaş var. A, B, C olan üç arkadaşın iki bin yirmi yılındaki yaşları toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi bak, önce şunu yapacaksın. Bu yılların arasında doğmuşlar. Şimdi en büyük olan kaç yaşında olur? Bak iki bin yirmideyiz değil mi biz? bin dokuz yüz altmış bir yılında doğsa en büyüğü. Tamam mı? bin dokuz yüz altmış bir. Çıkarıyorum.
dokuz, beş, sıfır. Tamam mı? Şimdi o zaman buradan ne geliyor en büyüğü? En büyüğü kaç yaşında olabiliyor? elli dokuz. Şimdi bu elli dokuz olsa en düşük değerini bulmak istiyorsam, en büyük değerini bulmak istiyorsam bu elli sekiz yaşında olacak. Bu elli yedi. Bu yaşlarının alabileceği en büyük değerler. Şimdi o zaman iki bin yirmi bu sefer ne var burada? yetmiş dört var. bin dokuz yüz yetmiş dört. Yaşlarının alabileceği en küçüğü bulacağım şimdi. Çıkardım altı. Buradan ne geldi? dört. kırk altı. Yani en küçük olanı, en şeyi, en küçük olanı kaç yaşında olabilir? kırk altı yaşında. Bu kırk yedi yaşında, bu kırk sekiz. Şimdi işte bu yaşları toplamının alabileceği en küçük değer kırk, seksen, yüz yirmi, yüz yirmi sekiz, yüz otuz beş, yüz kırk bir. Doğru hesapladık inşallah. elli, yüz, yüz elli, yüz elli dokuz, yüz altmış yedi, yüz yetmiş dört. İşte yaşları toplamları bu aralıktaki bütün değerleri alır. Terim sayısı formülü son terim eksi ilk terim üç, üç. Bölü artış miktarı artı bir, otuz üç, otuz dört tane farklı değer alır diyoruz. Sorumuzun cevabı Edirne. En küçük durumunu bulduk. En büyük durumunu bulduk. İşi bitirdik. Yani bir eşitsizlik mantığı var aslında. onuncu sorumuz. Aşağıdaki sütun grafiğinde yaşları tam sayı olan üç kişinin ikişer ikişer yaşları toplamını göstermektedir diyor. Tamam. Şimdi o zaman bak A, B, C olsun. Burada en büyük C, sonra B, sonra A olsun. Yani şöyle bir sıralama olsun aralarında. Bu kişilerden en büyüğü ile en küçüğünün yaşları farkı on ikiymiş. O zaman şöyle yapalım. Bu A olsun. Bu A artı on iki olsun en büyüğü, bu B. Tamam mı? Burayla işim bitti artık. Şimdi diyor ki o zaman biz de bu en büyük olan hangileridir? En büyük yaştaki iki kişinin toplamıdır değil mi? Yani B ile A artı on ikinin toplamı kaçmış? elli altıymış. Attım karşıya. B artı A eşittir ne geldi buradan? kırk dört geldi. Bu üç kişinin yaşları toplamı kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi bir kere A en küçük olacak. Tamam mı? A en küçük olacak. B bundan bir tık büyük olacak. Ondan sonra da zaten A artı iki en büyük olan. Şimdi bundan sonraki yapacağımız yorum çok önemli. Şimdi B A'dan neydi büyük? Yani B dediğimiz ya A artı bir olacak, ya A artı iki, ya A artı üç. Bak ya A artı üç, A artı on bire kadar gidebilir. Bak A artı on bire kadar gidebilir. Bakalım hangileri oluyor. Şimdi B A artı bire eşit olsa yerine A artı bir yazıyorum. A artı bir artı A eşittir kırk dört yapıyor. Atıyorum karşıya iki A eşittir kırk üç. Bakın tam bölünmüyor.
Yani A artı bir olursa tam bölünmez. A artı üç olursa da tam bölünmez. O zaman şuradan iki, yani A'ya iki eklersen olur. dört eklersen olur. altı eklersen olur. sekiz eklersen olur. Ve on eklersen olur. on iki eklersen zaten buna eşit olacak. O zaman ekleyeceğimiz bir, iki, üç, dört, beş tane durum var. Sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? Bursa'dır. Oradaki yorum önemli. Evet, şimdi geldik testimizin son sorusuna. Sonra yüzde var. Önemli bir bölüme daha geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım ne var? Anne, baba ve dört çocuktan oluşan bir aile. Anne var, baba var. bir, iki, üç, dört tane de çocuk var. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yaşları ortalaması otuzmuş. Kaç kişiyiz toplam? altı. Bakın yaşları toplamları demek ki altıya bölünmüş, otuz olmuş. İçler dışlar çarpımı yaptım. Hepsinin yaşları toplamları neye eşit o zaman? Yaşları toplamlarımız yüz seksene eşit. Ne zaman? bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında. Aradan geçen zamanda ailenin bir tane daha çocuğu olmuş. Onu şuraya koyalım. Yani aile sayısı fazlalaştı. Şimdi bin dokuz yüz doksan sekiz yılına gidiyor. Şimdi bin dokuz yüz doksan sekiz yılına gidiyorum. Babanın yaşı hariç. Hmm, baba burada X yaşında olsun. Normalde burada ne yapacak? X artı yirmi yaşında olacak ama babanın yaşını hesaplamayacağız diyor. Anne Y yaşında. Y artı yirmi. Şimdi çocukların yaşları toplamlarına Z diyelim. Yani çocukların yaşları toplamlarına Z dersek dört tane çocuk vardı ya. Her biri yirmi yaş büyürse seksen, Z artı seksen yapacak. Bir de bir çocuk doğacak. Kaç yılında doğduğunu bilmediğimiz için onun yaşına da A diyelim ama bir yaşı var. İşte ne diyor? Baba hariç diyor. Yani şunların toplamlarından bahsediyor. Ne yapıyoruz buradan? Y artı Z artı yüz geliyor. Bir de yeni doğan çocuğun yaşı A. Ortalamaları kırkmış. dört burada var, beş burada. Bir de anne var altı. Tamam mı? Bölü altı. Ben şurada anne ile babanın yerini yanlış yazmışım ama fark etmez. Eşittir kırk. İçler dışlar yaptım. Y artı Z artı A eşittir iki yüz kırk yapıyor. yüzü de karşıya attım. yüz kırk gibi bir şey çıktı karşıma. Şimdi ne sorduğunuza dikkatli bakın. Diyor ki son çocuk doğduğunda babası kaç yaşındadır diyor. Buna dikkat şimdi. Son çocuk sıfır yaşındayken A yıl geri gittim. A yılda buradan geri gidiyorum. Baba x artı yirmi eksi A. Soru bunu istiyor benden. Şimdi en başlangıçta biz üçünün yaşlarının, şu, şuranın toplamlarının x artı y artı z'nin ne olduğunu söylemiştik? yüz seksen. Bakın bu denklemde y artı z var mı? Var. Y artı z ne eşit o zaman? At karşıya x'i yüz seksen eksi x değil mi? O zaman bunun yerine burada yüz seksen eksi x yazıyorum.
Artı A'mız var. Eşittir yüz kırk. O zaman bunu buraya bunu buraya aldığım zaman kırk eşittir. kırk eşittir X eksi A yapıyor. Bana ne lazımdı? X eksi A'nın kaç fazlası lazımdı? yirmi fazlası lazımdı. O zaman buna yirmi eklediğimde sorumuzun cevabı altmış. Cevap Adana. Bakın bu biraz bir tık fazla şey var soruda ama güzel yorum yaparsam bu da çok zor bir soru değil. Evet arkadaşlar, şimdi on birinci sorumuzda bu testimizde bitirdik. Artık nereye geldik? Yüzde problemlerine yavaş yavaş geçiş yapacağız. Güzel çalışmayı bırakmıyorsun. Kendine de iyi bakıyorsun. Bay bay.